Herkese Bilal ben. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir video yayınlamıştım. Vesting uygulaması 1 diye start verildi demiştik. Onun ilerlemesi devam etti ve hatta uygulama finale doğru gitti, bitti diyebiliriz. Belirli detaylar yapıldı. Cem Hocam'la o videodan sonra tekrar bir toplantı yaptık ve o toplantıdan sonra bunları bunları ekleyip bunları bunları düzeltelim diyerekten en azından bir briefler, ön değerlendirmeler aldım. Geri bildirimlerden sonra da şöyle bir ilerleme kaydettik. Size detaylı bir şekilde kodları göstermeyeceğim burada. Ancak ön yüzden tartışabiliriz, görebiliriz diye direkt ön yüzden anlatmaya başlayacağım. İlk olarak geliyoruz ve cüzdanımızı bağlıyoruz. Şimdi bu cüzdandaki vesting planlarım yine aynı şekilde gözüküyor. Burada farkındaysanız çok fazla detay eklendi. Ancak şuradan başlayalım. Vesting planı oluşturdan girelim. Biz gelelim MetaMask'ımıza bir tane token belirleyelim. Daha önce bastığımız token uygulamasından, token basma uygulamasından bastığım tokenlar var. Deneme amaçlı. Şöyle bu LOP token'ın 89 milyon tane şu an sirkülasyonu var. Normalde 100 milyonda, o kadar fazla deneme yaptık ki artık 89 milyon tane kaldı. Buradan 1 milyonluk bir deneme yapalım. Token adresimizi direkt otomatikman buraya yapıştırdığımızda blockchain'den verileri çekiyor. Token'ın adı, sembolü, ondalığı, aynı zamanda toplam basılan miktarı. Bundan 100 milyon tane basmışız biz daha önce. Bu tür detayları direkt otomatik blockchain'den çekiyor. Ben ilk defa böyle bir şey denedim. Benim çok hoşuma gitti. En azından biraz daha önce yapmadığım için ilgimi de çekti. Böyle bir kısım mevcut. Başlangıç tarihi kısmı hala eski tarihlerden seçilebiliyor. Şöyle Kasım ayına gidip 6'sı diyelim mesela. Cliff süresinin ne olduğunu daha önce de anlatmıştım. Ufak yine söyleyeyim. Vesting süremizi otomatik mesela 365 gün, bir yıl olarak belirlediğimiz zaman vesting'in periyodunu da atıyorum bir aylık belirlediğimiz zaman cliff süresi 60 ise eğer 60 gün boyunca her ne kadar vesting periyodu bir aylık 30 günlük olsa da o 60 gün boyunca hiçbir şekilde token cüzdanınıza serbest bırakamıyorsunuz. Yani token'ınızı vesting ettiğiniz token'ı cüzdanınıza aktaramıyorsunuz. Halbuki o vesting periyodu aylık olduğu için 60 gün boyunca 2 aylık birikim orada sağlanmış oluyor. Biz bunu şimdilik 15 gün yapalım. Vesting süremizi 365 gün yapalım. Miktarımız da 1 milyon olsun. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vesting periyodumuz haftalık olsun bu seferlik. Şimdi burada tüm vestinglerde göster kısmı yeni eklendi. Tüm vestinglerde göster kısmı vesting pool kısmında gözükmesini sağlayacak işaretleme. Bunu da işaretleyelim. Geri döndürülebilir kısmı iptal etme kısmıydı. Yani vesting'i kişi, bunu yapan cüzdan, vesting'i sağlayan cüzdan isterse iptal edebilir, isterse iptal edemez kısmı işaretlenebiliyor. Vesting planı oluştur diyelim şimdilik. Burada onaylamalar gelecek. Biraz geç yüklendi. Onayla diyelim. Şurada hızlandırmaları yine gerekli şekilde yapalım.
Evet. Şimdi sözleşmeyi onaylamamız lazım. Bunu da hızlı bir şekilde onayladıktan sonra hızlandırırsak eğer hemen şurada vesting planı oluşturduğu kısmı gelmesi lazım. Onaylandı. Hızlandırmamıza da gerek kalmadı. Evet, vesting planı başarıyla oluşturuldu. Şimdi biz bunu yaptığımız cüzdanı vesting, yani bunu yaptığımız vesting'i vesting planlarında gösterebiliyoruz. 7. Biz ayın kaçı olarak belirlemiştik başlangıç tarihini? 6'sı olarak. 15 gün. Vesting süresi 1 yıl. Haftalık. Burada gördüğünüz gibi serbest bırakılabilir miktar 76.000. Neden? 6. günden 11 Kasım'ın 11. ayın 6'sından itibaren haftalık olarak burada biriken miktar 76.000. Yani 4 hafta önce başlamış. İlk 2 hafta hiçbir şekilde 19.000, 19.000'den yaklaşık 38.500 yatmasına rağmen çekilememiş. Cliff süresi 15 gün olduğu için. Ancak o süre geçtikten sonra 76.000 olarak şu an istersek tokenları serbest bırakabiliriz. Gerek var mı? Şu an onunla uğraşmayalım. Daha önceki videoda göstermiştik zaten aynısı. Grafiği göster kısmı yeni eklendi. Burada vesting'in tokenlarının sirkülasyona girilip girilmediğine ya da ne kadar süre içerisinde sirkülasyona gireceğinin bir dağılımı olan grafik. Burada gösteriyor. Hatta şu parlaklığı açacağım. Biraz gözler acıyabilir. Burada tarihler daha net gözüküyor. Bu şekilde bir grafik var. Kapatalım tekrar. O CSS'te halledilecek. Şu an beyaz olarak gözüküyor. Tarihler, onları düzelteceğiz tekrar. Ondan sonra şöyle bir detay var. Biz buradaki token adresini yine kopyalayalım. Vesting bul kısmına gelelim. Burada şöyle bir özellik var. Vesting'i yapan projeden bahsedelim. Herhangi bir proje olsun. Buraya geldi. Vesting sistemini ayarladı. Vesting'i işaretleyip yaptı. Burada isterse tüm vestinglerde bul kısmını eklemek istemeyebilir. Belki eklemek isteyebilir. Eklemek istemesinin sebebi zaten muhtemelen eklemek ister. Projenin topluluğunun ya da işte projeyi tanıyan kişilerin, ilgilenen kişilerin bu vesting sistemini gelip de burada araştırıp detaylı bir şekilde bulmasını sağlaması. Token'ın kontrat adresini buraya yapıştırıp ara dediğimiz zaman böyle çıkıyor. Ben şimdi bu token'la, bu kontrat adresine sahip olan token'la çok fazla vesting planı oluşturduğum için burada fazla fazla çıkıyor. Şimdi en alta inelim. Burada gözüküyor. Token adresi doğru, detaylar doğru, cliff süresi, vesting süresi, periyotlar vesaire her şey doğru. Gelip topluluktan herhangi biri bunu inceleyebilir. Grafiği göster kısımları yine aynı şekilde detaylı bir şekilde gözüküyor. Burada gelip bunu inceleyebilir. Yani şu an ilerlenen kısım buraya kadardı. Güvenlik kontrollerinden sonra muhtemelen canlıya alınacak. Harmony'de yayınlanacak ilk olarak, sonra BNB'ye, belki Ethereum'a, daha sonra EVM uyumlu popüler ağlara, gerekli ağlara entegre edilebilecek diyebilirim. Şu an onunla Cem Hocam ilgileniyor. Benlik şimdilik bu kadar. Bundan sonra neye başlayacağım diye tartıştığım zaman belki bir ön satış platformu üzerinde çalışmaya startına başlayabiliriz. Eğer gerçekten böyle bir şey olursa zaten 1, 2, 3, 4 diye yine videolarını çekeceğim. Bu biraz beni zorlayacak.
İlk başta token basma uygulaması, hatta daha öncesinde test konum olan veri kaydetme uygulaması birazcık daha basitten başlayıp zora doğru ilerlendi. Bu beni birazcık daha zorladı mesela diğer uygulamalara göre. Bakalım ön satış platformu beni daha çok zorlayacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde ilerlemek, Kilopi'ye bir en azından bir şeyler, belirli uygulamalar katmak hem kendimi geliştirmek açısından keyif veriyor hem de en azından ilerleme noktasında belli noktaları ilerleyince insana daha çok keyif veriyor. Şimdilik bu kadar diyebilirim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.